Bir diğer durum, kamu hukuku ile ilgili bir anlaşmazlık çıktığında gidilecek yargı idari yargıdır. Bu da aklınızda bulunsun. Özel hukukta bir anlaşmazlık çıkarsa özel hukukla ilgili gidilecek yargı adli yargıdır. Anayasa hukuku kısmında bunları ayrıntılı göreceksiniz aslında. Şimdi kamu hukuku ve özel hukukun içerisinde bir de alt dalları var. Bu alt dalları bulurken kendinize şunu sorun. Anayasa hukuku mesela. Tamam, kamu hukukunun bir alt dalı. Peki anayasayı kim hazırlıyor? Devlet. Bireyler anayasa hazırlayamaz ki. Hani hazırladı diyelim, bir anlamı yok bizim için. Dolayısıyla anayasa hukuku devletin üstün olduğunu gösteriyor. Sadece devlet anayasa hazırlayabilir. O zaman kamu hukuku. Ceza hukuku. Hapis cezası, para cezası verme yetkisi kime aittir? Devlete. O zaman bu da devletin üstün olduğunu gösteriyor. Vergi. Kime vergi öderiz? Sadece devlete. İdare. İdare hukuku bizim, yani kamunun idaresi, devlet tarafından idaresini kastediyor. Dolayısıyla kamu hukuku. Yargılama, usul hukuku mahkemelerin yargılama yaparken nasıl bir yol yöntem izlemesi gerektiğini gösteriyor. Mahkeme devlet, dolayısıyla kamu hukuku. Devletler genel hukuku da bir devletle başka bir devlet ya da bir devletle uluslararası bir kuruluş arasındaki ilişkiyi düzenliyor. Dolayısıyla kamu hukukunun bir alt dalı. Ama özel hukuka bakalım. Şimdi şöyle düşünün. Medeni hukuk. Medeni hukuk kişiyi inceliyor. Kişiyle ilgili zaten. Dolayısıyla özel hukuk. Borçlar hukuku hepimizin borcu olabilir. Devletin de borcu olabilir ama bizim de borcumuz var. Devletin bir üstünlüğü yok. Özel. Ticaret, her isteyen ticaret yapabilir. Devlet de yapar, bireyler de. Devletler özel hukuku arkadaşlarım yabancılık unsuruyla ilgili. Yabancı olan bir kişi, yabancı olan bir yer varsa işin içinde devletler özel hukuku, dolayısıyla özel hukukun bir alt dalı. O zaman toparlayalım. Özel hukukun 4 tane ana dalı var. Medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku ve devletler özel hukuku. Kamu hukuku, anayasa var, ceza var, vergi var, idare var, yargılama var ve devletler genel hukuku var. Medeni hukukun kendi içerisinde alt dalları var. Onları sonra göreceksiniz aslında tekrar ama medeni hukuk kişiyi inceliyor. Kişinin doğumundan ölümüne kadar değil, ölüm sonrası da var mirasla ilgili olarak. Dolayısıyla kişi doğdu, kişi hukuku. Büyüdü, nişanlandı, evlendi, aile kurdu, aile hukuku. Ölümden sonra kişinin sahip olduğu mal, mülk, borç mirasçısına kaldı, miras hukuku. Sahip olduğu eşyalar vardı, eşya hukuku. Medeni hukuk gördüğünüz gibi kişinin hayatıyla ilgili aslında.
Borçlar hukuku dalı yok, alt dalı. Ticaret hukukunun içerisinde sigorta, şirketler, kıymetli evrak, deniz ticareti, ticari işletme ve taşımacılık hukuku var. Devletler özel hukukunun kendi içerisinde kanunlar ihtilafı ve yabancılar hukuku var. Hani isim olarak görmüş olun ama ezberlemek için çok da vakit harcamaya gerek yok. Ana dalları bilin yeterli. Bir de arkadaşlar uyarı levhamızın yanında şu bilgi var. Bazı hukuk dalları karmadır. Neden karma? Karma hukuk. Çünkü hem kamu hukuku hem özel hukuk özelliği taşıyabilir. Bunlardan iş hukuku ve icra iflas hukuku özellikle dikkat etmenizi istediğim iki hukuk dalı. Bunlar çok gündelik hayatta yer alıyor çünkü hani soru olarak gelme ihtimali daha yüksek. Onların dışında banka, hava, çevre, toprak, fikir sanat eserleri gibi karma hukuk dalları var. Dikkat ederseniz karma hukuk dalları genelde hani gelişen teknolojiyle işte son yüzyılda çıkmış olan hukuk dalları, biraz daha yeni olan hukuk dalları yani. Ama iş hukuku ve icra iflas hukuku aslında öyle değil. O yüzden bunların karma olduğuna özellikle dikkat edin. İş ve icra iflas. Onun dışında zaten böyle çok yeni olan banka, çevre, toprak ya da bize çok uzak olan hukuk dalları karma diyeceğiz. Arkadaşlarım hukukun bölümleri içerisinde zaten biliyorsunuz anayasa hukuku ilk slaytta söylemiştim ve idari hukuku ayrıntılı göreceğimiz hukuk dalları. Onun dışında biz temel hukuk kısmında daha çok medeni hukukla. Çünkü borçlar da göreceksiniz. Ticaret hukuku ve devletler özelden gelmiyor soru. Medeni hukuk bizim için önemli. Onun içerisinde de hatta şöyle daha da özel kişiler hukukunu göreceğiz. Ve tabii ki borçlar hukuku. Diğer slaytımızda ayrıntılı olarak zaten konuları göreceksiniz.